Vallahi dostlar bugün de yani bir Tofaş almışım. Mükemmel. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte Tofaş'la yanlayacağız dostlar. Daha doğrusu hmm, makarna gibi şeyler yapacağız dostlar. Bugün dostlar sizlerle Tofaş süreceğiz. Bakalım. Bu arada Roblox videolarından nasıl bu videolara geldik? Ben de bilmiyorum. Şu B M W'ci de yani bir yol verse iyi olacak. Neyse biz bir önüne geçelim. Şöyle sağımıza sinyali verelim. Geçelim, zaten onlar da kırmızı şu an. Dostlar bu arada bir sesi dinleteceğim. Yani güzel bir sesi var aracın. Gayet iyi bir sesi var. Biz şöyle bir camı da açalım. Ya Ankara dayıları gibi. Ha burada şey vardı doğru ya. Kardeş bir yol ver ya. Hadi geçelim bir. Birazdan yanlayacağız dostlar. Kaza olmuş burada. Neden kaza yapıyorsunuz? Bu arada kimler kaza yapmış bakıyorum hemen şöyle bir. Ee, Audi ile Volvo. Bakın dostlar. Görüyor musunuz? Durun bir geriye gideceğim. Bakın Volvo, oyun burada Volvo'nun sağlamlığını göstermiş. Audi mahvolmuş. Volvo'ya bakar mısınız? Bakın pert olmuş Audi. Volvo'nun gene bir şeyi yok. Bence var ya, neyse. Ben niye böyle bir şey dedim ki? Volvo'nun da bir şeyi var. Neyse dostlar ya, beni dinlemeyin siz. İlk önce dostlar bir dörtlükleri yakacağım çünkü şuraya bakmak istiyorum bir yanlamadan önce. Bura neresiymiş merak ettim biraz dostlar. Ona bir bakacağız. Yani bir şey yokmuş ki yani. İçeri de giremiyoruz. Ondan dörtlükler açıp ben gene şey yapayım. Şöyle çıkayım bir yolumuza. Ya tır mantır. Neyse biz de gidelim artık. Bu arada dostlar belki açıklamaya unutmazsam bu Tofaş modunun size linkini atacağım. Şöyle sollama gelir mi? Sollama! Çok güzel sollama yapıyoruz dostlar. Aa! Dostlar! yüz seksen! yüz, yüz doksan görmedi. Dostlar çok pis hızlandım yalnız. Hız, çok pis hızlandım. Var ya araba mahvolacak, uçacak da. Bu kepçenin burada ne işi var ya? Kepçe ne arıyor burada? Böyle Gene bir gazlayalım. Allah kahretmesin. Vay! Dostlar direksiyon seti çıktı yerinden. Kaza yaptık. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bir sağa çekelim de. Şurada kalsın. Ya direksiyon seti yerden çıktı birader. Ben nasıl bir kaza yaptım ya? Direksiyon setini çıkardım yani yerinden. Neyse dostlar. İyiyiz ya, iyiyiz. Bir takla attık neyse. Onda da bir şey yoktur bence. Şöyle bir çıkalım ya geri. Takla attık, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle bir. Dostlar yalnız çok pis taklaya geldik. Var ya, onu saymasak mükemmel gidiyorduk bu arada. Bakın yanlamayı izleyin. Bak gene gidiyorduk taklaya. Ne gitmiyor lan? Lan Jettacı Passat mıydı? Passat C C miydi lan bu araba? Hatırlamıyorum. Böyle bir konvoy yapalım ya. Evet dostlar, yanlamaya gel. Yanlamaya gel. Ben bu arabayı düzeltmem biraz zor. Tarlaya girdik. Dostlar. otuz dokuz oldu. Neyse dostlar, hiç sıkıntımız yok. Hiç sıkıntı etmiyoruz. Sakinleşiyoruz. Ve yolumuza da devam ediyoruz. Yanlamak yok artık. Bir traktöre selam vermeye gideyim bari ya. Evet, veremiyoruz. Traktörün tip ne lan? Ben öyle bir tipsiz traktör görmedim. Bak magandalık yapacağım şimdi. Aa! Burun buruna. Dostlar biz niye böyle kötü sürüyoruz ya? Araba da gitmiyor ki ya. Nasıl araba ya? Sollayabilirsek artık yani. Ne diyelim? Eyvallah reis yol verdi de ona da tampondan girdik. Neyse. Böyle. Ya şu müzik klasörü niye açılıyor? Oyun mu?
Şöyle geleceğiz derken benzinliğe. Gene taklaya geliyordum dostum. Neyse neyse. Artık bir gazlayalım ya. Bir gazlayalım artık ya, yeter. Trenin önünde duracağım. Bakalım ne olacak. Sen niye duruyorsun oğlum? Sen yasak burada. Trenin orada duracağım. Bakalım ne olacak. Bekleyeceğim trende. Aa, geliyor tren beyler. Gelsin çarpsın bana artık, yeter ya. Hatta üzerine üzerine gideceğim. Geç geç, tır kal tır kal tır kal. Gel. E durdu, niye gelmiyor lan? Acaba oyunda otomatik mi dur lan? Dur bekle, bir sağa çekeyim ben. Bak şimdi bakalım ya. Mesela. Bak herkes şimdi şey yaptı. Dur. Benim ağaca geçmem lazım. La tren duruyor orada. Geç abi geç. Geliyor dostlar, geliyor. Aa, kapılar da kapandı. Geçebiliriz artık. Çarp bana! Evet, hiçbir şey olmadı. Açar mısınız efendim? Niye olmadı, hiçbir şey anlamadım ben. Neyse. Devam edelim biz dostlar gazlamaya da böyle olmayacak. Bak müzik klasörü. Allah Allah. Ben bu müzik klasörünü kapatacağım birader, böyle olmuyor ya. Ratatata. Dostlar görüyorsunuz, gazlıyoruz. Woohoo! Woohoo! Gene uçtuk. Gene uçtuk gene. Ha ben niye bu kadar şanssızım ya? Ya arabadaki kokuluk bile camdan çıktı. Bu nasıl bir şey? Bu da solluyor. Gel lan gel gel. Yiyorsa solla. Yiyorsa solla. Yiyorsa solla. Yiyorsa solla. Yiyorsa solla. Gel lan sen, gel gel. Gel lan. Gel lan sen buraya. Bakın dostlar, görüyor musunuz?
Bakın koku bile yukarıda şu an yani. Anlamıyorum ben. Bir takla atalım düzelir bence. Takla atalım biz. Yok düzelmedi. Takla da atamadık zaten. Heh düzeldi bak. Meğersem geri geri gidince olmuş. Değil mi oldu? Değil mi o? Dostlar biz F yedi Enter atalım en iyisi. Yoksa böyle olmayacak arkadaşlar. Biz direkt F yedi Enter'ı atıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Tamam attık ki güzel güzel güzel. Ay bizi başka bir şehire ışınladı ha. Bu nere lan bura? Biz o kadar ilerledik mi lan? Böyle gidelim. Dostlar şu U dönüşünde bir yanlama gelir bence. U dönüşünde yanlama gelir. Dostlar bu arada böyle daha çok E T S iki videolarının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada dostlar şey oldu. Pazartesi açacağım dedim videoyu. Pazar, pazar günü dedim ki pazartesi video gelecek dedim. Biraz gecikme oldu dostlar. Çarşambaya geldi. Artık nasıl yetiştirirsem öyle yapacağım yani. Onu da söyleyeyim size buradan. Dostlar biraz daha gazlayalım. Şöyle dönelim. Bu arada gazlayacak bir yer kalmadı ki artık yani. Hızlanabileceğim kadar hızlanacağım. Hızlan! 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 Ya. Varsın bence. Dostlar iki teker gittim be. Tesla'ya bakın Tesla'ya. Elektrikli otomotiv. Git lan git. Tesla sevmeyen, Tesla sevmeyen tayfa nerede bu arada? Şuraya da bir girelim şöyle. Havamızı atıp çıkalım. Havamızı da atalım. Neyse dostlar ben En iyisi saklanayım çünkü ne olacak dostlar sizce? Trafik magandası, magan konuşamadım. Magandalığı yap, yaptığım için polis amcalar beni yakalamaya çalışıyor. Ben de en iyisi böyle burada saklanayım. Şöyle. Abi! Şşt! Ka be, lan sarı kafalı abi. Efendim yavrum. Abi! Ben buraya saklıyorum arabayı. Hadi. Artık polis falan gelirse benim araba de. Hatta biz plakayı gizleyelim abi ya. Abi sen bir kağıt bulursun artık. Ben videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar bugünlük videomuz da bu kadar olsun diyorum. Öbürkü video için like atın. Bu sefer Roblox ve E T S iki harici bir oyun oynayalım. Onun için like atın başka bir oyun için. Sizleri seviyorum dostlar. Haydi görüşürüz.